Günaydın çocuklar. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Ben böyleyim. Umarım siz de benim gibisinizdir. Çünkü sıkı durun. Size harika bir kitapla geldim. Dudududum. Bu kitabı aranızda hatırlayanlar olabilir belki. Kitabımızın adı tam olarak burada yazıyor. Başka neler var kitabımızın kapağında? Şurada minik arkadaşlar var. Acaba kitabımızın adı ne olabilir? Bir bakalım. Bu kitabı yalama diyor. Neden böyle bir şey söyledi ki şimdi? Şimdi anladım. Aşağıdaki arkadaşlardan dolayı. Acaba bu arkadaşlar kimlerdi? Bence bunu aranızda bilenler olabilir. Biraz bir düşünelim. Evet, doğru söylediniz. Mikroplar. Kitabın kapağında mikrop olduğu için bu kitabı yalama diyor. Mikrop mu? Nasıl yani? O zaman kitaba dokunmamamız da gerekiyor. Nasıl yapsak ki? Bir fikir geldi aklıma. Kitabı okuduktan sonra ellerimizi sabunla böyle güzelce yıkarsak sanırım mikroplar kaybolabilir. Ne dersiniz? Bence de. O zaman hazırsanız kitabımıza geçebiliriz. Bu da kim? Burada biri bize bakıyor. Kim acaba? Tanışalım mı onunla? Merhaba. Ben Elif öğretmen. Sen kimsin? Merhaba, ben Min. Aa, arkadaşlar bu arkadaş Min'miş. Min, merhaba. Sen kimsin tam olarak? Ben bir mikrobum. Min bir mikropmuş. Ve görebiliyor musunuz? Kendisi çok küçük bir mikrop. Şurada bir nokta var. Bu noktaya çok dikkatlice bakmanızı istiyorum. Bu noktanın içerisine bir sürü mikrop aynı anda sığabiliyor. Yani mikroplar bizim gözle gördüğümüzden çok çok daha küçükler. Peki mikroplar nerede olabilir? Bir bakalım. Mikroplar her yerdeymiş. Havada, çorabımızda, bağırsaklarımızda, trompette, Antarktika'da, denizin dibinde, filin bacağında, kahvaltında, tam burada. Noel Baba'nın burnunda, bu küçük balığın içerisinde ve Everest Dağı'nın zirvesinde. Yani mikroplar her yerdeyse şu an avucumuzun içinde de bir sürü mikrop olabilir mi acaba? Bir dikkatle elinizi inceler misiniz benim için? Her yerde mikrop varsa elimizde olmalarına da ihtimal var, öyle değil mi? Devam edelim bakalım.
Min bu kitabın içerisinde yaşıyormuş. Eğer kitaba çok çok dikkatli ve yakından bakarsak Min'i görebilirmişiz. O zaman hazırsanız sayfayı çevirelim. Ben gördüm. Siz görebilecek misiniz acaba Min'i? Tam olarak burada. Merhaba Min. Min çok sıkılmış ve bir gezintiye çıkmak istiyor. O zaman sizinle birlikte Min'i bir gezintiye çıkaralım mı? Şimdi sizden parmaklarınızı hazırlamanızı ve ben ekrana yaklaştığımda şu gördüğünüz minik dairenin ortasına dokunmanızı istiyorum. Çünkü Min bu dairenin içerisinde. Mini parmağımızı alıp onunla bir maceraya gidelim. Hazır mısınız? Herkes yavaşça parmağını koysun bakalım dairenin içine. Koydunuz mu? Aferin size. Sıra bende. Hoş geldin Min. Min artık parmağımızda. Haydi hep birlikte bir maceraya çıkalım. Yaşasın! Geliyoruz. Min'i önce nereye götürelim dersiniz? Bir soralım bakalım. Min, nereye gitmek istersin? Beni dişlerinize götürün. O zaman hep birlikte ağzımızı açalım ve Min'i dişimizin üstüne bırakalım. Hazır mısınız? Min artık dişlerimizde. Ve şimdi çok çok yakından dişlerimize bakıyoruz. <gasps> Vay canına, dişlerimiz yakından ne kadar da farklı görünüyor. Ve burası çok kalabalık. Bunlar da kim? Merhaba, ben Min. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Ben Ray. Bu dişi çürütüyoruz. Bunlar da benim arkadaşlarım. Yardım etmek ister misin? Buraya biraz asit gönderin. Gördünüz mü? Mikroplar hep birlikte dişi çürütmeye çalışıyorlar. Ey, diş macunu kokuyor. Hey evlat, dişlerini biraz daha az fırçala. Çok çok yakından baktığımız zaman dişimiz gerçekten de farklı görünüyor. Peki sizce bu mikrop arkadaşın dediği gibi dişlerimizi daha mı az fırçalamalıyız? Duyamadım, biraz daha yüksek sesle. Hayır, tabii ki de. Daha çok fırçalamalıyız ki mikroplar dişlerimizde barınmasın. Peki bu arkadaşlar diş macunundan bu kadar korkuyorsa, fırçamıza diş macununu koyduğumuz anda, dişlerimizi fırçaladığımızda ortadan bir anda kaybolabilirler mi? Olabilir değil mi? O zaman dişlerimizi düzenli aralıklarla fırçalamamız gerekiyor. Bakalım şimdi nereye gidiyoruz? Aa, bu da kim? Hey, yanımıza Ray'i de almışız. Bir tişört ziyaretine ne dersiniz Min ve Ray ile birlikte? O zaman parmağını hazırla ve tişörtünün üzerine koy. Hop.
Bakalım yakından baktığımız zaman tişörtümüz nasıl görünüyor? Vay canına! Tişörtümüzün görüntüsüne bakın. Ve burada da bir sürü mikrop var. Ben Min, bu da Ray. Beraber bir maceraya atıldık. Macera! Bu tişörtü kokutmak için buradayız biz. Bak şu pisliği yayabilmem için bana bir el atabilirsin. İğrenç, burası temiz kalmış. Umarım birkaç gün boyunca çamaşır makinesine girmek zorunda kalmayız. <gasps> Tişörtü kokutmaya devam ediyorlar. Aa, bir saniye. Çocuklar, siz de alıyor musunuz kokuyu? Bu koku da ne böyle? Çok kötü koktu. Tişört gittikçe kokmaya başladı. Bu kokuyu gidermek için ne yapabiliriz ki acaba? Duyamadım. Evet, çamaşır makinesine atabiliriz tişörtlerimizi. Ya da sabunla yıkayabiliriz. Eğer temizlersek mikroplar da gidecektir, değil mi? O zaman tişörtlerimizi ne yapıyoruz? Kirlendikleri zaman makineye ya da kirli sepetine atıyoruz. Bakalım sıra nerede? Aa, bir kişi daha eklendi gezintiye. Bu da kim? Merhaba, sen de kimsin? Benden. Hep birlikte gezmeye devam edebiliriz. Göbek deliğini ziyarete gidelim mi Den? Göbek deliği mi? O da ne? Şimdi parmaklarını hazırla. Min, Ray ve Danny göbek deliğine yavaşça dokunarak oraya bırak. Şimdi hazırız bakalım. Göbek deliğimiz yakından nasıl görünüyormuş? Şuna bir bakın çocuklar, ne kadar da ilginç görünüyor. Ve burada da bir sürü mikrop var. Merhaba, ben Min. Ray ve Dan bunlar da arkadaşlarım. Bu tişört çok garip görünüyor gerçekten. Ben Jack. Hoş geldiniz. Normalde pek misafirimiz olmaz bizim. Böyle buyurun, kendinize birer ölü deri alın. Buraların sabunla yıkanmadığını anlamış mıydın? Çok çok yakından baktığımız zaman ne kadar da farklı görünüyor, öyle değil mi göbek deliğimiz? Peki buradaki mikropların yok olması için ne yapmamız gerekiyor olabilir? Hadi biraz düşünelim. Evet, duş aldığımızda ya da banyo yaptığımız esnada göbek deliğimizin etrafını ve içerisini dikkatlice temizlememiz gerekiyor. Eğer güzelce temizlersek sabun, köpük, su oraya değdiği anda ne olacak? Mikroplar evet kaybolacak. Ve böylelikle daha temiz olacağız ve kaşınmayacağız.
Çok eğlenceli bir geziydi çocuklar. Sizlere çok teşekkür ederim. Şimdi kitabıma geri dönmek istiyorum. Bana yardım edebilir misiniz? Hazır mısınız? Hep birlikte kitaba geri koyalım. Ray, Dan, Jack ve Minnie. Şimdi kitabı yaklaştıracağım size ve parmağınızdaki mikropları noktanın içerisine bırakmanızı isteyeceğim. Haydi bakalım hep birlikte. Evet. Şimdi Mine el sallayın. Görüşmek üzere Min. Kitabımız bitti. Çok eğlenceli bir kitaptı değil mi? Sizler de benim kadar eğlenmişsinizdir umarım. Peki sizlerle minik bir kitap değerlendirmesi yapalım. Kitabımızın adı neydi? Evet, Bu Kitabı Yalamaydı. Peki kitabımızın içerisinde kimler vardı? Mikroplar vardı. Peki bu mikroplarla bir gezintiye çıktık ya biz hep beraber. Peki biz bu çıktığımız geziden neler öğrendik hep birlikte? Biraz düşünelim bakalım. Düşünelim, düşünelim, düşünelim. Neler öğrendik? Ellerimizi yıkamamız gerektiğini, tişörtlerimiz, kıyafetlerimiz kirlendiği zaman onları makineye atıp yıkanmasına fırsat vermemiz gerektiğini. Başka neler öğrendik? Ah, bir şey daha var. Sizce ellerimizi yere götürdükten sonra ağzımıza ya da burnumuza sürmemiz doğru olur mu? Hayır dediğinizi duyar gibiyim. Tabii ki de doğru olmaz. O zaman ne yapacağız? Yerden Mini ve arkadaşlarını alıp ağzımıza götürmüş olacağız. Sonra ne olacak peki? Hastalanacağız, midemiz bulanacak, ateşimiz bile çıkabilir bu durumda. O zaman ne yapıyoruz? Ellerimizi sabunla güzelce yıkıyoruz. Yerlere, masaya, oyuncaklarımıza dokunduktan sonra tekrar ellerimizi yıkıyoruz. Nasıl yıkıyoruz peki ellerimizi? Sabunu döküyoruz, suya sürüyoruz ve böyle güzelce her yerine ulaşacak şekilde ellerimizi yıkıyoruz. Ondan sonra da temiz temiz devam edebiliyoruz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.